Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda pastırmalı kuru fasulye yapacağız. Hemen malzemelerimizi sayarak başlayalım. MALZEMELERİMİZ: bir gece önceden soğuk suda bekletilmiş 2 su bardağı kuru fasulye, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, istenilen miktarda tuz, karabiber, pastırma. Sıvı yağ ve tereyağımızı tenceremize aldıktan sonra ince ince doğramış olduğumuz soğanlarımızı da ilave edip soğanlarımız iyice pembeleşene kadar kavuralım. Soğanlarımız yeterince kavrulduktan sonra salçamızı da ilave edelim ve salçamızın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Artık fasulyelerimizi ilave edebiliriz. 1-2 dakikada fasulyelerimizle kavurduktan sonra tuz, karabiber ve suyumuzu ilave edelim. Ben 4,5 su bardağı soğuk su ilave ettim. Yemeğimiz kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın en küçük gözünde kısık ateşte pişirelim. Fasulyelerinizin pişme durumuna göre gerek duyarsanız sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Fasulyelerimizin pişmesine yakın pastırmalarımızı da ilave edelim. Pastırmalarınızı daha önce ilave ederseniz fasulyeleriniz pişene kadar eriyecektir. Benim fasulyelerim yaklaşık 1 saatte pişti. Ben pişmesine 10 dakika kala pastırmaları ilave ettim. Pastırmalı kuru fasulyemiz servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyor ve yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca isterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.